Bir gün Brookhaven'da ben evimdeyken Doruk ve babam benim evime gelmişti. Tam sohbet ediyorduk ki Brookhaven maviye boyandı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce anlattığım gibi Brookhaven'da Doruk ve babamla konuşuyorduk. Ondan sonra Brookhaven bir anda maviye boyandı. Böyle göstereyim size.
İnsanlar dedi böyle buna.
Bazı insanlar çalışmıyor.
Benim insanlarla çalışıyor.
Buradan ben yataklar bile mavi arkadaşlar. Öyle bir şey oldu. Brookhaven maviye boyandı sırf. Şu araba sürülüyor mu onu çok merak ettim.
Tüm şu anda ben
Sürülüyor de, sürülüyor de.
birkaç adam var, onlar çalışmıyor arkadaşlar.
Aha, gidiyorum.
Ben de bu.
Neyse, ben bu arabadan gittim. Şimdi ben bu arabayı çok denemek istiyorum.
Saçı.
Çok güzel geldi. Bu gitmiyor. Tamam. Doğru insanların arasında kaybettim. Tamam, normal speed'imi aldım. Normal speed'ine girsin herkes. Ben 25 yapacağım speed'imi. Birazcık hızlı koşmak istiyorum. Babamla şu anda geziniyorum. Babam ne yapıyor hala anlamadım.
Seni takip ediyorum.
<laughs> Aa, yeni fark ettim. Babamın üstü de mavi. Saçı bile mavi. Bakın.
Özel tasarım. Sen yaptın.
Evet, ben yaptım karakterini. Ama ben böyle yapacağım. Ben böyle yapmayacaktım aslında. Sonra aklıma böyle bir tane video çekmek geldi.
Robux'la mı aldın bunları?
Evet.
Robux almak için bütün sınavlarda birinci olmaya çalışıyorum.
Ben de bunları yok yani.
<laughs>
Evet. Başka ne yapayım?
Robux. Arkadaşlar, Robux'a çok para vermeyin.
Aa, yıkanayı turu çok iyisiniz.
Yanlış bir şey bu.
Yıkanayı turu çok iyisi.
Takis.
Ben yukarı.
Blue Takis.
Ne?
Blue Takis.
Ben yukarı yıkadım.
Blue Takis buldum. Doruk sen neredesin? Doruk'u kaybettik. He, burada.
Bu ortada gezen kişiler kim böyle?
Onlar öylesine koydum ben. Oyunu ben tasarladım. Brookhaven Map yazınca arkadaşlar Brookhaven'ın dünyası çıkıyor, haritası. Oradan oraya işte boyuyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Burada da insanlar var. Ben böyle şehrin dışına çıktım.
Rainbow Friends'i herhalde görmüşsünüzdür arkadaşlar. Onun yanına gideceğim şimdi. Ama sen görmemiş olabilirsin. Sana bir şey demeyeceğim.
Brock's Dinner.
Broxtiner nerede? Ha.
Oraya girdim.
Broxtiner'a mı girdin?
Yes.
Tamam geldim.
Beni bekleyin.
Broxtiner'dayım ben de.
Bir an Brox döner gibi okudum.
<laughs>
<laughs> Dinner'mış.
Gel.
7/24 açık.
Şimdi gel. Bak.
Beni bekleyin.
Burada Rainbow Friends'imiz var.
Çok hızlısın sen.
Siz de hız alın.
Nerede, ben oraya gidemem.
Beni kahvesiniz.
Arabaya bin.
Neden?
Beni kahvesiniz.
Haritayı ben o kadar iyi bilmiyorum.
Beni kahvesiniz.
Ben çıkıyorum Rainbow Friends'in yanına.
Nerede Rainbow Friends?
Hoppa. Bak bu.
Çok karışık bir yerde. Doruk sen neredesin? Bin arabaya be. Tarif et bana. Gel. Bak buradayım ben. Atla arabaya.
Bak burada. Hoppa. Bak. Çıktım az önce.
Nerede Doruk?
Yeni geldim.
Doruk sen biliyor musun yolu?
Aa.
Sen de mi bilmiyorsun? Bence şuradan bir yerde.
He, siz o arabayı mı bindiniz? Durun geliyorum, sizi gördüm.
Uçak var burada bir tane, havalimanı gibi.
Baba yok.
Havalimanında mısınız?
Evet.
Durun geliyorum.
Uçak işte burada. Ha gördüm senin o karakteri şurada.
Havalimanına geliyorum. Ya havalimanının nerede o? Ha, aa ben bunu boyamıştım doğru.
Ay beni bekleyin sen.
Airport'u maviye boyadım ben. Fark eden.
Şu mu Rainbow Friends?
Beni bekleyin. Bir dakika siz.
Evet. Nasıl çıkacağız? Girdim çıkamıyorum.
Hı.
Şurada Rainbow dediğin ha.
Evet. Ha çıktım.
Nasıl çıkıyorum onun üstüne?
Neredesiniz?
Oradan dur ben normal speed yapayım hemen kendime.
Allah. Burada tıkanıyor kalıyor bir yerde.
Arabayla çıkmayı deneme bence oraya. Burada tanımadığımız kişiler var böyle yüzüyor. Tamam ben... Sen orada mısın?
Ben bakayım uyuyor mu?
Banka soyulmuyor.
Ne?
Ben araba alıyorum. Babam çıkıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Daha doğrusu çıkamıyor.
Beni görebildin mi? Beni görebildin mi?
Gidiyorum yanına.
Aa, çok kötü bir kaza yaptım.
Ahmet misin? Ne?
Beni gördün mü?
Gördüm gördüm.
Gel bak. Az önce çok kötü bir kaza yaptım.
Neredesiniz?
Beni görüyor musun?
Bak şimdi seyret beni. İzle şimdi izle.
Neredesiniz?
Buradan gelmedim az önce şuradan.
Beni kaybettiniz.
O Rainbow dediği şeyin oradayım.
Beni kaybettiniz.
Rainbow. Rainbow Friends'in oradayım.
Durun!
Çıkıyorum ben.
Durun! Sizi arıyorum. Lola biraz
Allah!
Ne oldu? Şimdi öyle
Hayır, öldüremez çünkü killer değil.
Ne oldu abi?
Ben en tepeye çıktım şu anda.
Çok kötü kaza yaptım. Hop, çıktım, çıktım. Çıkamadım, çıktım, çıkamadım.
Buraya tırmanılıyor mu? Direğe.
Köyde. Görüşürüz. Ben size sonra geliyorum.
Ben uçuş yapıyorum.
Bakın. Ben buraya geliyorum.
Doruk Bey buradayım. Doruk da gelmiş.
Siz çıktınız mı?
Çıktık. Yan yana.
Tamam, ben geliyorum.
Yan yanayız Doruk'la.
Ben de arkadan geliyorum. Sizi gördüm. Minnacıksınız orada.
Seyir tepesindeyiz.
Evet, Doruk'u gördüm.
Dur.
Zıplıyor orada.
Salıncağa bindi galiba. Biliniyor mu?
Salıncak değil ki o.
Bilinmiyor.
Onunla uçuyorsun. Brookhaven'ı gözetliyorsun da.
Yoksa yoksa.
Bu şey değil. Bu gerçek Brookhaven değil. Benim tasarladığım Brookhaven.
Evet.
Onun için mi?
Yes. Geldim sizin yanınıza. Bakın Hadi saklambaç oynayalım. Beni hiç kimse bulamaz.
Bunu.
Rainbow'un altına saklanmıştım. Ha, onu ben de yapıyorum baba. Ben o kadar şey değilim ama. Sen şunu yapıyordun galiba az önce. Yok, bende yok galiba öyle.
<laughs>
Şunu yapıyordum. Yok bende.
Burada ne var?
Bende şu var. Şu var.
Bu oyunun biraz amaçsız olmuş sanki.
Hayır, Brookhaven yani. Brookhaven da amaçsız.
Evet.
Çakalı torunuma var. Birlikte bulursanız.
Atlayın aşağıya. Uuu, koşun koşun koşun, düşeceğiz şimdi.
Hop.
Yamaçtan. 1, 2, ooo.
Bak. Ben buradan deniz trambolini gibi bir yer buldum.
Uf,
Güzelmiş.
Baba seni gördüm.
Evet gel.
Yalnız Brookhaven direkt mavi. Fark eden
Başka bir şey yok. Aa, beni bekle.
direkt Brookhaven'ın kopyası he.
Fark ediliyor.
Beni bekle. Ayaz. Dur. Benim.
Aha.
Durun. Güneş oğlum.
Ortaya birkaç zombi bir şeyler bıraksaydım. Bunlar kim ya?
Kimler?
Bu arkadaşlar ortada gezen.
Ortalığa ben dağıttım onları.
İnsanlar mı koydun oraya?
People yazınca çıkıyor ya.
Burası bile mavi arkadaşlar. Bakın. Burası bile mavi arkadaşlar.
Salıncakta sallanıyorum. Happy Halloween'ın oradayım.
Happy Halloween'ın orada mısın?
Neredesiniz?
Happy Halloween.
Yani doğduğumuz yer. Tamam geldim Happy Halloween.
Neredesiniz?
Babam salıncakta sallanıyordur. Ben kaçırmaz mıyım?
Hızlanabiliyor muyuz?
Yok. Ha, hızlanıyorsun da böyle öne geriye öne geriye yap.
Bulamazsınız.
Sen de yapsana öyle. Ha, oluyor mu? Hadi yarış yapalım. Bakalım kim geçiyor.
Nereye? Ben havuzda yüzeceğim.
Salıncakta.
Hop.
Ben bulamazsın benim. Bu benim.
Doğru göremedim ben.
Bir oğlum, oğlum, oğlum.
Kayabiliyor muyuz?
Ha burada.
Kayamıyoruz sadece.
Ha, kayıyorsun.
Nasıl kayıyorsun?
Kayamadın galiba sen. Bak ben kayıyorum.
Yok, kayamıyoruz.
Evet oyun baklanmış. Ama buradan zıplanılıyor diye hatırlıyorum. Aynen.
Buradan zıplanıyor.
Oğlum anam.
Hopi.
Oo, altını görebiliyorum.
Evet bak böyle.
Aa! Onu bakalım. Bana onu bakardı.
Bu ne?
Bu çok kötü bir şey. Bu çok kötü bir şey mesela. Bizi
Bence oyun güzel olmuş he.
şakamatı diyelim.
Çok uğraştım ama.
Şakamatı diyelim.
Saklambaç mı yapalım diyor.
Evet.
Ha tamam hadi bir saklambaç yapalım.
Şakamatı diyelim.
Hayır girmeyeceğiz.
Tamam. Beni bulamazsınız.
Oo, ben aralara bir yerlere girdim. Bir evin içine girdim ben.
Beni bulamazsınız.
Kesin otelin içi.
Beni bulamazsınız.
Ya da otel şeyinin.
Çok farklı bir yere geldim.
Beni bulamazsınız.
Ha babam kreşe gitmiş.
Beni bulamazsınız.
Kreş mi burası?
Evet kreş orası.
Şakamaz.
Adoption Center.
Saklambaç oynamayacağız.
Ama
Tamam hadi saklambaç baba hadi gel.
Neredesiniz?
Biz doğduğumuz yerin oradayız. Speed. Hani var ya.
ben saklanıyorum.
Speed on speed 100 falan var ya.
Baba yok.
Göremiyorum. Şurada.
Sen neredesin ya?
Buradayım.
Kim?
Crash. Ama ha gel. Aa!
Çok hızlı oldu ya bu.
Herkes hızını 50 yapsın. 50 bonus olsun.
25 iyi ya.
Ben korktum bile.
Ben 50 yapacağım.
Siz olamazsınız.
Tamam hadi saklambaça başladık. Ben sayıyorum. Şöyle ekranımı da şey yapayım. Şike mi yapsam?
Nerede?
Yok yapmayacağım.
Neredesin? Ha?
Bak ben orada sayıyorum.
Neredesin? Nerede? Görmüyorum.
Ben görmedin mi beni? Allah bak buradayım.
Buradasın. Ha tamam. Saklan. Yum. Yumdun mu?
Yumdum.
Bir dakika bekle.
Ben buraya yumdum. Burada bir tane arkadaşımız var.
Tamam.
Saç kestirmeye, saç renklendirmeye girmiş. Tamam mı? Geldim. Ah! Ebe.
Ebe ebe ebe.
Seni ebeledim ben.
Hayır ya.
Dokundum.
Ne? Burası neymiş? Hey.
Beni bulun.
Doruk'u bulamadım ben.
Saçımı boyayacaklar.
Saçını boyayamazsın bu oyunda.
Ben çok çok bir yere kaytardım.
Çalışmıyor makineler.
Brookhaven, gerçek Brookhaven'da çalışıyor. Vallahi Doruk'u bulamadım ama.
Bu kim ya? Burada bir arkadaş sarıya saçını boyamış.
Bakayım. Aa. Ben kendim koydum people'ları ya. Şöyle gidiyorum ben. Aa Doruk.
Sen çok iyisin ama ya, öyle mi?
Sen de hızlı yapsaydın kendini.
Tamam.
Ay.
Üçü dedim.
Hey. Bitti, bitti, bitti.
Ben babam söylüyor. Benim çok
Baba. Doruk sayacak. Çünkü babam beni ebeledi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ay doğru. Aa, Doruk benden bakıyor.
Durun. Evet.
Baba. <laughs> Motora binmişsin.
Evet, sesi ben.
Çalışmıyor mu?
Kim sayıyor?
Dördün sesi bile ben.
Kim sayıyor?
Ben.
Babam saysın.
Tamam.
Baba say.
Neyi sayıyorum?
Ebesin.
Ben mi ebeyim?
Evet.
Dur şöyle bir bakayım siz neredesiniz? 1, 2, 3, 5. Bitti.
Ben sakamımları seçiyorum. Sen böyle birini de ona seçiyorum. Babam da desin.
Babamın hayatta göremeyeceği bir yerdeyim.
Bak için.
Şurada bir yerde gördüm seni.
İşte ne. Ebe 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 ebe. Ebeledim seni.
Ya baba ebeleyemezsin.
Ebeledim işte, gördüm seni, görmedin mi?
Gördün ama ebelemedin.
Oğlum o kadar hızlı ki. Yanında duramıyorum bile.
Beni vurun. Beni vurun.
Bakacağım seni de bulacağım.
Ben bir de 50'de gidiyorum ya.
Beni vurun.
Ben 100'deyim işte o yüzden.
Ben Doruk'a bakacağım.
Doruk sen neredesin ya? Şöyle çıkayım tepelerden bir yerden bakayım.
Ben Doruk'u buldum. Hop.
Evet.
Ha.
Neredesin Doruk? Ah, Ayaz buldum.
Ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 10.
Ha beni bulmuştun ama ben ebelemiştim.
Tam bekliyorum. Bana diyorum seni. Evet.
Beni ebeleyemez.
Doruk ebe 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 ebe.
Bana verse ben dedim. Ben ne veririm? Belirtiyorum. Belirtiyorum baba. Baba belirtiyorum.
Doruk beni ebeleyemez.
Ben biraz yavaşlayacağım.
Doruk beni ebeleyemez.
Kilitini var şimdi.
Efendim? Kopya vereyim, denizin oradayım. Lan kandırdık mı çocuğu lan? Hadi. O. Çok Doruk hızlı çıktı. Oo.
Ben
Ebeleyemez.
ebeledim dedim.
Gördün mü? Nasıl göreceksin ya?
Ebeledim. Ben buna saydım.
Göremezsin.
Dedim.
Kuaförün oraya gel, eve yap.
Hop evet.
Ama ben seni öptüm.
İşte beni gör, benim yanıma gel. Yanıma gel.
Ben seni öptüm. Ben seni hayat.
Geldim.
Evet hadi finito yapalım. Sen de gel Doruk.
Ha ben ne yaptım? Saçı almışım.
Doruk sen de gel.
Ha ben ne yapmışım? Bak. Saçıma bak.
<laughs> Evet.
Ben 2 saniye bir oyundan çıkıyorum.
Ne? Baba sen o alana beni vur.
Geliyorum baba. 2 saniye çıkmam lazım. Bekleyin.
O alana sen beni vur baba.
Şuradan bir
O alana sen beni vur baba.
Doruk da gelsin.
dur gel.
Çok savaşım
Hadi Doruk.
Şöyle dans edeyim mi?
ben.
Doruk hadi gel.
Ben çok savaşım.
Doruk neredesin? Kapatıyoruz biz.
Doruk gel, kapatacağız.
Ne?
Kapatıyoruz, hadi gel.
Kapatamıyorum ya.
Sen de ifadeni yap.
Kapatamıyorum. Çok heyecanlıydı.
Hadi. Söyle.
Arkadaşlar bay bay. Doruk şımardı. O yüzden Doruk'u bitirmeye almıyoruz. Babam ve ben yapıyoruz şu anda bitirmeyi.
Ben de tabii
Abone olup like atmayı unutmayın. Doruk gelmek istiyormuş. Doruk hadi gel bir.
Ben de tabii.
Gel.
Doruk gel. Sen de bir kapanışta dur. Sonra kapatıyoruz.
İfade yap sen de Doruk.
Doruk sen de ifade yap. İfadelerden ben.
Bak.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.